Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Blasphemous severler, hepiniz hoş geldiniz. Efendim sizlerle birlikte bu bölümümüzde şu bölgemizin ve Basilica of Absent Faces bölgemizin boss'uyla kapışacağız. Geldik buraya. Bu da keyifli bir boss'tu. Böyle bir terazimsi bir yapısı var. Ben ilk başta buradan böyle hani bir kafaya sarılı bir böyle örtü gibi düşünmüştüm bunu. Bir anda içerisinde bir yüz verecek diye düşünmüştüm. Çok yanılmışım. Şimdi bu platforma çıkabiliyorsunuz. Şu an ışınlanabilirsiniz. Yani ışınlanma mekanizması burada hala geçerli. Tabii ki bu sadece bizim için değil, o arkadaşın şeyler için de geçerli. Bunlar bir tık tehlikeli. Oo. Bir saniye. Burada ne yazık ki buna geçiş yapmamışım. Bunlar olduğundan ve platform arasında geçiş yapmanız en güzeli. Şeyi unutmayın ya, yatay attıklarının kesinlikle bir şeyi olacak. Geri dönüşü olacak. Tamam, bana o RNG'si bir tık tatsız. Böyle düzgün hasar vurabileceğim bir yerde durmadı. Bunlar da herhangi bir yerde bekleyin. Yani bir tanesi bitince diğerinin olduğu tarafa doğru ilerlemeye çalışın. Bunu biraz risk alarak saldırmak istedim. Bakalım ne olacak. Burada aralıklı atıyor. Belki dikkat etmişsiniz. Yani önce bir taraf boş, sonra diğer taraf boş şeklinde. Büyük ihtimal faz geçişini yapacak. Onu yaparken ben biraz daha canını azaltayım. Hop. Bir tanesini kırıyor. Artık bir tane platformumuz var. Onu ortalıyor ve savaşmaya devam ediyorsunuz. Yani biraz hızlı gözükse de odağınız boss'a saldırmak yerine şey olursa, o içerikleri dozlamak olursa çok rahat yapacağınızı düşünüyorum.
Ve kendisini aradan çıkardık. Özellikle ikinci fazı biraz daha zor hissettiriyor. Tek bir platform kaldığı için. Ama elinizin alıştığında o kadar da sıkıntı olmadığını düşünüyorum. 3 tane marka elde ettik bunun için. Bir başka anahtar elde ettik. Tahmin edeceğiniz üzere bu anahtar sayesinde aslında bir başka kuşu daha kurtarıyoruz.
El milagro de un símbolo.
<clears throat>
Paloma.
Bir başka kuş figürü daha elde edeceğiz. Yeni bir şehrin yükseldiğini görüyorsunuz. <clears throat> Şimdi geri döndüğünüzde aslında daha farklı bir yere geri dönüyorsunuz. Dikkat edin, en aşağıdayız. Hani şuradaki içerisi aldık zaten biz ama en aşağıdayız. Tekrardan bunun üzerine binin. Bir asansör olarak bunu en yukarı çıkmakta kullanın. İlk olarak şu arkadaşı keşfedin. Ya buraya. Önce şunu öldürmek istiyorum. Aynen. Bir tane daha uçan karakter öldürdük. Bir de şurada gizli bir bölgemiz var. Hani bu birinci oyunda böyle içerikler vardı. Hani oyuna destek olanların vesaire içeriklerin bulunduğu yerlerde aynı zamanda belli başlı göndermeler de bulunuyor buralarda. Ve burası kayıt noktamız. Yani bu videonun başındaki yere geri dönmüş bulunuyoruz. Şimdi şöyle bir içeriğimiz var. Ben direkt şu şekilde yapacağım. Bir tane içeriği bir önceki atlamışım. Onu almaya gidiyorum. Düşmanlarla ekstra uğraşmıyorum. Ben sadece o içeriğe odaklı ilerliyorum.
Şurası. Oh. Burada bir tane Unfinished Lullaby item'ımız var. Ben bunu bir önceki videoda almaya atlamışım. O yüzden burada tanıtmak istedim. Bu bölgede hani erişemediğimiz sarı içerikli bir başka içerik kaldı. O şu an için orada bekliyor. Onunla ekstra bir içeriğimiz yok. Hemen şuradan buna geçip şehre ışınlanıyorum. Şimdi peki açılan yer neresi? Sinematikte gördüğümüz yer. Haritada yine onu işaretliyor. Bir önceki özür dilerim. Daha önceki videolarımızda buralardan aşağı inmiş. Buradan karşıya geçememiştik. Uçsuz bucaksız bir deniz vardı. O denizden şimdi ilerleyebiliyor ve bu bölgeye erişebiliyoruz. Bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Orada görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.